Şu an görüntülü aramamızı açtı Huggy Wuggy. Bak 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 bak. Lanetli misafiri görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın.
Bir daha arama. Senin evine geliyorum. Seni öldürürüm.
Bakın lanetli misafiri yakaladım şu anda. Gördüğünüz gibi bize bakıyor. Arkadaşlar gözlerine bakın. Gözleri bile kıpkırmızı. Arkadaşlar şuna bakın. Huggy Wuggy evime gelmiş. Bakın orada sadece Huggy Wuggy görüyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz Huggy Wuggy? Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece üçte hem Huggy Wuggy ile hem de misafirle aynı anda konuşacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu benden çok istiyordunuz. Ben de sizi kıracağım ama kafamı kırarım tabii ki de. O yüzden bugün hem Huggy Wuggy hem de misafiri aynı anda arayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Video sonuna kadar izlemeyi, başka taraftan video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Yorumlar herkes Huggy Wuggy ve misafir yazsın. Huggy Wuggy ve misafir yazan herkese kalp atıyorum. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta Huggy Wuggy'ye WhatsApp'tan bir mesaj atacağız. İlk öncelikle şöyle bir yazalım. Merhaba Huggy Wuggy, merhaba Huggy Wuggy, merhaba Huggy Wuggy yazdım arkadaşlar. Huggy Wuggy, bakalım Huggy Wuggy bizim WhatsApp mesajımızı görecek mi? Arkadaşlar ilk tabii ki de Huggy Wuggy ile konuşacağız. Sonra Huggy Wuggy arayacağız. Sonra lanetli misafirle konuşacağız. Sonra lanetli misafiri arayacağız. Efsane bir video olacak. Sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Merhaba Onur, ne oldu? Beni tanımana sevindim. Beni tanımana sevindim. Sevin, sevin, sevindim. Sana bir teklifim var. Sana bir teklifim var. Sana bir teklifim var yazdım. Evet Onur gece üçte yazdı. Evet Onur gece üçte bana ne diyeceksin yazdı. Sen lanetli misafiri tanıyor musun? Sen lanetli misafiri tanıyor musun? Sen lanetli misafiri tanıyor musun yazdım. Arkadaşlar bu lanetli misafiri tanıyor falan olabilir. Hatta lanet, lanetli misafir bunun arkadaşı falan da olabilir. Gecenin bu saatinde ne işin var benimle? Sana önemli bir teklifim var. Önemli bir teklifim var. Arkadaşlar biz bu ikisini aynı anda arayacağım ya. Hem lanetli misafirin yüzünü göreceksiniz hem de Huggy Wuggy'nin yüzünü göreceksiniz arkadaşlar. Evet tanıyorum, ne olmuş ona? Senle onu aynı anda arayacağım. Aynı anda konuşturacağım. Senle onu aynı anda konuşturacağım yazdım arkadaşlar. Helvasını ben kavururum yazdı. Ölmüş mü, ne oldu yazdı. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy lanetli misafiri hiç sevmiyor sanırım. Siz bir yorumlara yazsanıza, sizce Huggy Wuggy mi daha güçlü yoksa lanetli misafir mi? Hemen bir yorumlara yazın. Evet senle onu aynı anda konuşturacağım yazdım. Ne yazdı? Ne yazdı? Arkadaşlar sanırım bize çok kızacak. Bu nasıl bir teklif? Evet birazdan ikinizi de arayacağım. Birazdan ikinizi de arayacağım. İkinizi de arayacağım. Ha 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 ha. Şöyle güldüm bir de. Ha ha dedim arkadaşlar. Bu nasıl bir teklif? Sen iyi misin? Ben ondan nefret ediyorum. Onu öldürürüm yazdı. Arkadaşlar Huggy Wuggy lanetli misafiri hiç sevmiyormuş. Sen lanetli misafiri, sen lanetli misafiri hiç sevmiyor musun? Hiç sevmiyor musun? Sen lanetli misafiri hiç sevmiyor musun yazdım arkadaşlar. Huggy Wuggy. Bakalım Huggy Wuggy lanetli misafiri seviyor mu sevmiyor mu? Eğer ikimizi aynı anda konuşturursan seni de öldürürüm. Ne? Beni neden öldürüyorsun? Ben ikinizin yüzünü de merak ediyorum. İkinizin yüzünü de merak ediyorum. O yüzden arıyorum. O yüzden arıyorum. Evet arkadaşlar ben ikisinin yüzünü de çok merak ediyorum. Hem Huggy Wuggy'nin yüzünü hem de lanetli misafirin yüzünü çok merak ediyorum. Ben lanetli misafiri sevmeyi bırak, nefret ediyorum Onur. Hayır arayamazsın, izin vermiyorum. Hayır arayacağım, bana ne? Hayır arayacağım, bana ne dedim. Bana ne ya? Arayacağım arkadaşlar. Ben lanetli misafiri de arayacağım. Huggy Wuggy'yi de arayacağım. Göreceksiniz.
Biliyorsunuz ki ben kafama koyduğum her şeyi yaparım. Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Siz hemen yorumlara yazmışsınız. Onur Huggy Wuggy ile lanet misafiri aynı anda ara. Ben de hemen onun videosunu çekiyorum. O yüzden kimin hakkında videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Evine gelir sana çok kötü şeyler, sana çok kötü tuzaklar kurarım Onur. Onur bak evine gelirim, şansını zorlama ya. Gel lan ev, gel evime, gel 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 evime gel. Gel gel evime gel gel. Gelin abi, herkes benim evime gelsin ya arkadaşlar. Bütün karakterler odur budur, Huggy Wuggy, şu bu kisimizi hepsi benim evime geliyor zaten ya. Ben anlamadım, benim evimde ne var arkadaşlar? Gelmeyin. Gel lan, gel gel hadi. Gel hadi. Senden korkan senin gibi olsun. Senin gibi Senin gibi olsun. Senden korkan senin gibi olsun lan Huggy Wuggy. Huggy Wuggy seni var ya öldürürüm. Oğlum benim arkamda O F C ailesi var. Sen benim arkamda benim arkamda kim olduğunu bilmiyorsun. Kim olduğunu bilmiyorsun. Benim arkamda O F C ailesi. Benim arkamda benim arkamda O F C ailesi var. Evet arkadaşlar, benim arkamda O F C ailesi var. Herkes yorumlara bir O F C yazsın arkadaşlar. Şu lanetli misafiri ve Huggy Wuggy gücümüzü bir gösterelim arkadaşlar. Geliyorum, bekle yazdı. Gel lan hadi. Gel lan hadi. Gelsene hadi. Gel. Gel lan seni bekle. Arka, arkadaşlar bir sesler geliyor lan. Oğlum bir sesler geliyor lan. Harbi bir sesler geliyor. Bir sesler geliyor. Bir sesler geliyor. Sen mi geldin? Sen mi geldin? Arkadaşlar bir sesler geliyor. Bir dakika. Harbiden bir sesler geliyor lan. Evin içinden bir sesler geliyor. Bence var ya bu Huggy Wuggy gelmiş olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum, evime gel lan yazdım. Evime gelmiş olabilir. Gelin bir bakacağız zaten. Arkadaşlar şu an şu an lan cevap versene. Lan cevap versene. Arkadaşlar cevap da vermiyor lan bu. Lan cevap vermesini bekliyorum ama cevap falan da vermiyor. Cevap vermiyor. Arkadaşlar gelin o zaman. Oha, oha bana bir video attı. Arkadaşlar Huggy Wuggy bana bir video attı. Gelin o videoyu açalım. Seni öldüreceğim diyor. <gasps> Arkadaşlar attığı videoya bakın. Lan Huggy Wuggy'ye bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oğlum şunun yüzüne bak. Bekle seni arıyorum. Bekle seni arıyorum. Evet arkadaşlar, evin içinden sesler geliyor. Gelin hep beraber şu Huggy Wuggy'yi bir arayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Huggy Wuggy gördüğünüz gibi görüntüler arıyorum. Bakalım görüntüler aramamızı açacak mı? Arkadaşlar evin içinden çok değişik sesler gelmeye başladı. Ben de o yüzden ilk başta kimi aradım? Tabii ki de Huggy Wuggy. Şu anda görüntüler arıyorum. Gördüğünüz gibi benim görüntümü buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bu Huggy Wuggy bizim görüntülü aramamızı açacak mı? Ben harbiden çok korkmaya başladım arkadaşlar. Gelmez gelmez dedim. Harbiden evime geldi. Sesleri zaten duydunuz değil mi? Zaten birazdan kamerayla içeriye gideceğiz. Evin içinde Huggy Wuggy'yi de yakalayacağım. Göstereceğim size. Hadi bakalım Huggy Wuggy aç lan, aç hadi aç. Açsana. Hadi. Evet arkadaşlar Huggy Wuggy arıyor. Arkadaşlar zaten benim görüntümü buradan da izliyorsunuz. Bakalım bu Huggy Wuggy açacak mı açmayacak mı göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar buradan benim görüntümü görebilirsiniz. Bakalım biraz bekleyelim. Huggy aç. Açmadı lan. Tekrar tekrardan pes etmek yok. Biliyorsunuz ki ben açana kadar arıyorum arkadaşlar. Hiç pes etmek yok. Açana kadar arayacağım ben. Açana kadar arayacağım. Aç lan hadi Huggy Wuggy. Seni bekliyorum. Arkadaşlar pes etmek yok. Biliyorsunuz ki videoları sonuna kadar izleyin. Çünkü ben bunu yakalayacağım ve size onu göstereceğim arkadaşlar. Göreceksiniz siz de onu. Evet, hadi bak şu anda arıyorum. Henüz daha açmadı arkadaşlar. Biraz daha şöyle bir bekleyelim. Çalıyor ama bir yandan da içeriden sesler geliyor. Bak bak ses duydunuz değil mi? Çalıyor telefon arkadaşlar. Telefon çalıyor. Bekleyelim biraz ya, açacak. Siz bekleyin. Siz sabredin. Açacak. Bak açmadı. Tekrardan arıyorum. Hiç sorun değil. Tekrardan arıyorum arkadaşlar. Tekrardan arıyorum. Açacak çünkü ben inanıyorum. Açacak. Açacak. Göreceksiniz arkadaşlar. Açacak. Hadi bakalım bekleyelim. Oha! Huggy Wuggy görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın, açtı. Bakın Huggy Wuggy'ye bakın. Oha!
Oha! Arkadaşlar Huggy Wuggy'ye bakın. Görüyor musunuz? Huggy Wuggy'ye bakın. Şu an görüntülü aramamızı açtı Huggy Wuggy. Bak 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 bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Oğlum gelin ben içeri bakacağım. Zaten bizim görüntülü aramamızı açtık. Saati görüyor musunuz? Saat de gece üç. Arkadaşlar gelin bir içeri bakalım kim var. Arkadaşlar orada biri var. Şuna bakın. Kim bu? Arkadaşlar şuna bakın. Huggy Wuggy evime gelmiş. Bakın orada sadece Huggy Wuggy görüyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz Huggy Wuggy? Şu an tam orada arkadaşlar, karşımda duruyor. Oğlum buna bakın lan, bu bu Huggy Wuggy. Nasıl geldin lan sen evime? Evimi nereden buldun? Git lan. Arkadaşlar şimdi oraya geçti, görüyor musunuz? Tam şu an camdan Huggy Wuggy'yi izliyoruz. Görüyor musunuz? Camdan Huggy Wuggy'yi izliyoruz arkadaşlar. Bakın oraya gidiyor ve el sallıyor bize. Bize oraya gidiyor ve el sallıyor. Lan Huggy Wuggy sen evimi nasıl buldun lan? Evimin dışına bile gelmiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi de evimin aşağısında görüyor musunuz? Arkadaşlar evimin aşağısında gelmiş. Şimdi de buraya gelmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın tam yolun orada arkadaşlar. Yol orada ve Huggy Wuggy de orada. El sallıyor bana arkadaşlar, görüyor musunuz? Evimin tam ortasında, bakın tam orada. Evet arkadaşlar şimdi lanetli misafire mesaj. Evet arkadaşlar şimdi lanetli misafire mesaj atacağız. Gördüğünüz gibi zaten Huggy Wuggy evimin içine size çektim. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Huggy Wuggy evimin içine gelmiş. Onu size çektim, gördünüz siz de. Şimdi lanetli misafire bir mesaj atalım. Merhaba lanetli misafir. Acil buraya, acil buraya bak yazdım arkadaşlar. Ona bir de şöyle emoji atıyorum bakın. Ona bir de şöyle bir emoji attım arkadaşlar. Lanetli misafir acil buraya bak yazdım. Acil bak, şöyle yazacağım. Acil bak, acil. Ne oldu Onur? Buraya ne o ne? Ne acil Onur? Buraya ne oldu yazdı. Gecenin bu saatinde yazdı arkadaşlar. Gecenin üçünde yazıyoruz zaten. Gecenin bu saatinde ne oldu? Sana bir teklifim var. Sana bir teklifim var. Sana bir teklifim var. Lanetli misafir. Arkadaşlar bu arada lanetli misafiri zaten biliyorsunuz. Bakın. Bu Guest arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu lanetli misafir işte arkadaşlar. Lanetli misafirin yüzü aynı bu şekilde. Ne yazdı bize? Ne var? Bir Huggy Wuggy yazıyor. Bir sen ne oldu yazdı. Huggy Wuggy ne yazmış lan? Huggy Wuggy lanetli misafire yazmış. Ne teklifi? Bugünlerde herkesin bir teklifi var yazmış. Huggy Wuggy'yi tanıyor musun? Huggy Wuggy'yi bir dakika. Huggy Wuggy'yi tanıyorum, tanıyorum. Senle onu aynı anda konuşturacağım. Aynı anda konuşturacağım. Evet arkadaşlar, birazdan bu lanetli misafiri de arayacağım. Onu da göreceksiniz zaten. Onun da size yüzünü göstereceğim. İnanılmaz bir video oldu. Arkadaşlar fazla bağırmayacağım çünkü Huggy Wuggy şu an evin içinde. Evin içinde zaten onu izlediniz, gördünüz değil mi? Huggy Wuggy benim evimin içinde nasıl böyle oynuyordu. Bir şeyler falan yapıyordu. Gördünüz onu zaten. Huggy Wuggy eğer seni lanetleyip evine gelirsem bir trilyon vereceğini söyledi. Ve bu parayı evine gelip seni lanetleyecektim tabii ki de. Arkadaşlar lanetli misafir beni öldürmesi için Huggy Wuggy ona bir trilyon para vermiş. Ne? Ciddi misin sen? Ne? Ciddi misin sen? Ciddi misin sen? Beni öldürmeye mi geleceksin? Beni öldürmeye mi geleceksin? Para için. Para için. Evet yazdı arkadaşlar, lanetli misafiri beni öldürmeye geliyor. Hem de para için. Para için bildiğiniz beni öldürmeye geliyor arkadaşlar. İnanamıyorum şu anda arkadaşlar. Para için beni öldürmeye geliyor ya. Lanetli misafir. Ben de ben de seni arıyorum o zaman. Ben de seni arıyorum o zaman. Bekle. Tamam mı? Bekle. Bekle sen bekle. Seni seni arayacağım şimdi. Seni arayacağım şimdi. Gerçek gerçek yüzünü göreceğim. Gerçek yüzünü göreceğim. Evet arkadaşlar, lanetli misafirin gerçek yüzünü çok merak ediyorum. Huggy Wuggy senin teklifin neymiş? Arkadaşlar Senle Huggy Wuggy'yi, senle, senle Huggy Wuggy'yi aynı anda konuşturacağım yazdım arkadaşlar. Evet, lanetli misafiri de şimdi birazdan arayacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü lanetli misafiri arayıp size gerçek yüzünü göstermek istiyorum. Ben bile şu an çok korkuyorum çünkü ondan. Yüzü cidden aşırı korkunç bir karakter. Bak işine, bak işin içine Huggy Wuggy'yi koyma Onur. Ben ondan ne? Ben ondan yazdı. Çok sinirlendi şu anda. Nefret ediyorum. Umurumda değil. Umurumda değil. Bana ne? İkinizi de arayacağım. İkinizi de arayacağım. Ha ha ha. Bir de şöyle güldüm. Ha ha diye böyle güldüm arkadaşlar. Tiksiniyorum yazdı. Arkadaşlar bu lanetli misafir Huggy Wuggy hiç sevmiyor. Hem de hiç sevmiyor. Gördüğünüz gibi ikisi de birbirinden nefret ediyor. Huggy Wuggy aradım zaten, nasıl bağırıyordu bize, duydunuz mu? Çok kötü yapma Onur. Çok kötü şeyler yaparım sana. Neler yaparsın? Neler yaparsın? Kanıtla hadi. Kanıtla hadi. Arkadaşlar diyor ki Onur sana bir sürü şeyler yapar. Acaba bu lanetli misafir bize ne yapabilir? Bence bize hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Ben bu lanetli misafiri izlemiyorum. Senin evine geçerim. Ne? Senin evine gelirim yazmış. Arkadan bu da evime geliyor. Zaten Huggy Wuggy evime geldi. Gördünüz zaten. Arkadaşlar. Ne? Bir video attı lan bize. Arkadaşlar şu an lanetli misafir bize bir video attı. Video açayım mı? Hazır mısınız? üçten geriye doğru sayıyorum ve video açıyoruz. üç, iki, bir. Lan lanetli misafir bu. Arkadaşlar yüzünü görüyor musunuz? Bakın.
Beni sakın Huggy Wuggy ile konuşturma.
Lan bu lanetli misafir. Arkadaşlar lanetli misafir görüyor musunuz? Şuna bakın, yüzüne bakın arkadaşlar. Oha, inanamıyorum lan. Oğlum bu nasıl bir yüz? Arkadaşlar yüzüne bakın.
Beni sakın Huggy Wuggy ile konuşturma.
Arkadaşlar lanetli misafirin yüzüne bakın, görüyor musunuz? Çok korkunç bir yüzü var lan, çok korkunç. Birazdan onu görüntülü arayacağım zaten arkadaşlar. Duyuyor musun? Bu evine geliyorum yazmış. Arkadaşlar gelin hep beraber lanetli misafiri arayalım. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi lanetli misafir de görüntülü arıyorum. Bakalım lanetli misafir görüntülü aramamızı açacak mı? Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar saatin gece üçünde lanetli misafiri de arıyorum. Arkadaşlar çok bağırmayacağım çünkü o da evime gelebilir yarın. Çünkü onun da evine evine evime geleceğini biliyorum çünkü. Evet arkadaşlar şu anda lanetli misafiri arıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Onun gerçek yüzünü size göstereceğim çünkü arkadaşlar. Hep durmadan şuraya bakıyorum çünkü her an gelebilir bu. Evet arkadaşlar bekliyoruz bakalım lanetli misafir açacak mı? Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Şöyle gerçek yüzünü bir görmek istiyorum. Aa, açmadı arkadaşlar. Lanetli misafir açmadı. Tekrardan arıyorum. Hiç pes etmek yok. Gördüğünüz gibi açana kadar arayacağım ben bunu. Hadi bakalım şöyle bekliyorum biraz. Kendime de çevireyim şöyle. Bak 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 bak. Çalıyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Çalıyor. Bekliyoruz o zaman biraz. Çünkü açacak eminim.
Beni görüyor musun?
Oha!
Beni neden aradın?
Lanetli misafiri görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın.
Beni bir daha arama. Senin evine geliyorum. Seni öldürürüm.
Senin evine geliyorum, seni öldürürüm dedi lan. Oğlum bu kim lan? Lan, lan bu ne? Lan bu kim arkadaşlar? Bir dakika, lanetli misafir gelmiş, şuna bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz şu anda lanetli misafiri? Bakın evimin içine gelmiş, şu an orada öyle duruyor arkadaşlar. Bakın simsiyah bir yaratık. Görüyor musunuz? Kamerayı yakaladım arkadaşlar onu. Şu an kameramla onu çekiyorum. Gördüğünüz gibi şu an tam karşımda duruyor arkadaşlar. Ve birazdan onu yakalayacağım. Evet arkadaşlar şu an bana yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Görüyor musunuz? Bana yavaş yavaş yaklaştı. Lan gelme bak lanetli misafir, gelme oğlum. Arkadaşlar yavaş yavaş bana yaklaşıyor, görüyor musunuz? Şuna bakın. Elimle zaten gösteriyorum. Bakın yavaş yavaş bana yaklaşıyor. Gelme lan, gelme, git git. Arkadaşlar şu an bakın önüme geldi lanetli misafir, görüyor musunuz? Bize bakıyor arkadaşlar. Bakın lanetli misafir yakaladım şu anda, gördüğünüz gibi bize bakıyor. Arkadaşlar gözlerine bakın, gözleri bile kıpkırmızı. Evet arkadaşlar lanetli misafir bakın boyu ne kadar uzun, görüyor musunuz? Çok uzunmuş ya boyu.